atas. Hazır mısın? Sudan gel. Ne diyor ikinci sınıf? İhtarede kitaplarında bu tarzda bir yazıyor. Arasın. Arasın, arasın. Bir bir da arasın. 2060'lı gibi şeydan varmağı varmış bunda. Onda şöyle diyor. E, cadı kasabında Arthur türlü yazdığı bir oyun. 1600'lerde Amerika'nın Salem kasabasında gerçekten de olmuş olan bir olayı e, ele almış. E, tabii o zaman... ...1960'lı yılların e, koşullarını da e, çok

Ebie Gill Williams e, benim e, yeğenim e, oluyor. Ben onun amresini oynuyorum oyunda. Ebie Williams'ın Williams'in e, aslında e, bir prakterle olan ilişkisini kapatmak için e, uydurduğu bir cadı hikayesinin bütün kasabayı sarması ve insanların hayatına mal olması e, meselesini anlatıyor. <laughs>

Seçiş nedenimin şu anda Türkiye'nin içinde bulunduğu durumla hiçbir ilgisi yok. E, fakat şununla ilgisi var. Dünyanın içinde bulunduğu durumla, dolayısıyla dünyanın bir parçası olarak Türkiye'nin içinde bulunduğu durumla çok yoğun bir ilgisi var. Cadı kazanının temelde bu anlamda seçiş nedenimiz, her zaman söylediğim gibi aslında bizi mahveden manipülasyon ve man manipülatif şeylerle ilgili. Biz ayna tutmaya çalışıyoruz ama... Tek yaşananları değil, insanların kendisine olan hatalarının da aynasını tuttuğumuzu düşünüyorum. Bu oyunun en büyük sürprizi bu. Ee, ve yapılan birçok oyunlar oluyor. Yani politik anlamda oyunlar oluyor. Yine içimizde yaşadığımız ilişkilerimizde oyunlar oynuyoruz. Ama bu oyunların bedelleri birilerinin canını yakıyorsa burada büyük bir problem vardır. Bu oyunun da en büyük sürprizi o. İnsanlar e, çok isterdim oyun sonunda bir tane çuvalda hediye etmeyi ki e, ki batırabilsinler. Bunun en büyük sürprizi bu. E, sonucu görüyoruz, sonu görüyoruz, acıları görüyoruz ve bir lafın, bir oyunun nasıl insanlara mal edilebildiğini, topluma mal edilebildiğini görüyoruz. Bir dediğin zaman ne yaptın? Kalktı ayağa. Bir prenses gibi şöyle yukarıdan baktı Sadece bu tiyatroya değil, lütfen her tiyatroya gidin ee, ve bizleri yalnız bırakmayın çünkü seyircisiz bir tiyatro gerçekten ee, hem oyuncu için hem diğer gelen seyirciler için e, büyük bir acı oluyor tiyatro Tatavla 2014-2015 tiyatro sezonunda kendi sahnesinde yerleşik düzeninde hem misafir sanatçıları, misafir ekipleri ağırlamaya devam ederken kendi 3 prodüksiyonu Aktör Kiğin 3 Kadın Bin Turna ve Cadı Kazanı'nda seyirciyle buluşturmaya devam ediyor. Aç bir kuzunun, aç bir kuzunun tazirde kuzu gidiyor.